Doğu Karadeniz'de yaş çay hasadı sürüyor. Kimi Rizeliler kendileri çay hasadı için bahçeye giderken, kimi de çay bahçelerinde Türkiye'de oturma izni bulunan Gambiya, Senegal, Sudan ve Zambiya uyruklu işçileri çalıştırıyor. Şimdi Rize'ye gideceğiz. Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaş'a bırakacağız sözü.
Doğu Karadeniz bölgesinde yaş çay hasadı devam ediyor. on altı Mayıs'ta başlayan süreçte çok çayı olanlar, çay toplamayı yetiştiremeyeceğini düşünenler ve işleri dolayısıyla da çay bahçesine gelemeyen üreticiler işçi desteği alıyor ve bu süreç içerisinde de çay bahçelerinde Afrikalı işçileri görmek mümkün. Önceki yıllarda bölgede özellikle Azeri ve Gürcü işçiler yoğun olarak bulunuyordu. Ancak e, pandemide sınır kapıları kapanınca bu işçiler gelemedi ve onların yerlerini ise Türkiye'de oturma izinleri bulunan Afrikalı işçiler aldı ve bu işçiler çaylığa girdi. Hiç bilmedikleri çay hasadını öğrendiler. Şimdi bahçelerde Afrikalı işçiler de hasada devam ediyor. Sayıları bu yıl azalmış olsa da Afrikalı işçiler üreticilere ulaşarak yaş çay yaprağı topluyor. Sabah erken saatlerde bahçeye giren işçiler akşama kadar hasadı sürdürüyor. Gambiya, Senegal, Sudan ve Zambiya uyruklu işçiler günlük üç yüz dört yüz T L yevmiye ile çalışıyorlar. İşçiler sabah erken saatlerde girdikleri bahçelerde gün boyu hasatlarını sürdürüyorlar ve topladıkları çayları ise alım yerlerine ulaştırıyorlar. Doğu Karadeniz bölgesinde Rize, Trabzon, Artvin ve Giresun illerinde sekiz yüz otuz bin dekar alanda çay tarımı yapılıyor ve üreticilerin yarısı çay hasadını kendi imkanlarıyla yaparken diğer kısmı ise işçi desteği alıyor. İl dışından gelen yerli işçilerle beraber yabancı işçilerin de kullanıldığı süreçte yaklaşık bir milyar T L'lik işçilik ücreti ödeniyor. Bölgedeki yetkililerse bir aile tarımı olduğu için sık sık üreticileri kendi bahçelerinde çay hasadına katılmaya davet ediyor. Dediğimiz gibi bölgede çay hasadı sürüyor. Şu anda e, yavaş yavaş çaylar toplanma olgunluğuna ulaştığı için de her, herhangi bir izdiham yaşanmadan süreç rahat bir şekilde ilerliyor. Haziran ayının sonlarına doğru birinci sürgün yaş çay hasadının tamamlanması planlanıyor.
İstanbul.